Türkiye otomotiv sektörü Eylül ayında 3 milyar 661 milyon dolarlık dış satımla ihracatta liderliğini korudu. Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği verilerine göre Almanya'ya ihracat %44 artarak 608 milyon dolara, Fransa'ya ise %32 yükselerek 459 milyon dolara ulaştı. Toplam ihracat 22 milyar 607 milyon dolar olarak gerçekleşirken otomotiv endüstrisi Türkiye ihracatından %16,2 pay aldı. Yılın ilk 9 ayında sektör ihracatı geçen yıla göre %12 artışla 30 milyar 205 milyon dolara çıktı. Birlik Başkanı Baran Çelik, taşımaya mahsus araçlarda %55, otobüs minibüs ihracatındaysa %30 artış yakaladıklarını belirtti. Çelik özellikle Almanya, Fransa ve İspanya pazarlarında çift haneli artışlar elde ettiklerini vurguladı. Avrupa Birliği ülkeleri toplam otomotiv ihracatının %74'ünü oluşturdu. AB'ye satışlar Eylül'de %19 artışla 2,7 milyar dolara yükseldi.